Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün muhabbet kuşlarımıza kullanmış olduğumuz ürünler hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Öncesine isterseniz şöyle bir muhabbet kuşlarımızın son gelişmelerini, son durumlarını sizlere aktarmış olalım. Şuradan başlayalım arkadaşlar, Rainbow takımlarımızdan. Burada bir çift Rainbow takımlarımız var. Bunlar yuva hazırlığında. Dişimiz yuvaya girip çıkıyor. Yani hayvan yuvasını hazırlıyor. Bir de arkadaşlar şu yerde görmüş olduğunuz mama kabının içerisinde kızılları var arkadaşlar. Kızılların içerisinde bir karışım var. Bu ilaç, bu karışımı Antalya'dan getirdik arkadaşlar. Yani sipariş üzerine gelmiş oldu. Antalya'da Hakan Demir diye bir abimiz var. Bize 250 gram gönderdi. 250 gramı 250 TL. Artı 10 kilo da kızılları aldık. Bir torbada kızılları aldık. Yani ilacımızı kızılların içine karıştırıp veriyoruz. Biraz da yağ koyuyorum içine. Bende sarımsak yağı var. Kanatlı oil'in sarımsak yağı var. Biraz ondan katıyorum. Biraz da ilaç katıyoruz. O ilacın tanıtımını, yani faydasını görürsem sizlere faydasını gördüğümü söyleyeceğim. Ama yeni bir siparişlerimiz de var. 3 tane kanatlı oil'den yağ siparişimiz oldu. Birincisi sarımsak yağı. İkincisi üretim yağı arkadaşlar. Muhabbet kuşu üretim yağı. Formex diye geçiyormuş galiba. İsimleri değişmiş. Bir de arkadaşlar bağışıklık güçlendirici yağ aldık. Yani 3 çeşit muhabbet kuşlarımıza yağ vereceğiz. Bunları genelde ya mamaya katar veririm. Veyahut da bu yemin içerisinde nemlendirmek için iki kapak koyuyoruz. Olmadı bunu da kullanırız. Yani bir şekilde bir yerden kullanacağız arkadaşlar. Ya mamada kullanırım veyahut da bu kızıllarda kullanırım. Onları sizlere o zaman söylemiş oluruz. Arkadaşlar bu çiftimiz de yuva hazırlığında. Yuvaya girip çıkıyor. Ama şu an yumurta var mı yok mu sizlerle beraber bakalım. Evet, şu an için daha yumurta yok muhabbet kuşlarımızda. Ama bunlar yuva hazırlığında. Bir hafta içinde bunlardan bir umut bekliyorum. Bir bakmışsınız diğer videoda bu keratalar bir tane yumurta bırakırlar. Üst tarafta da jumbo takımlarımız var. Şöyle bir kaba sakalımız var arkadaşlar. Kümesin kaba sakalı bu. Maşallah. Şöyle baktığınız zaman şov boyutunda, yani kafasını mafasını hep baktığınızda şov kafası gibi bir kafa var. Ama ben buna jumbo diyorum arkadaşlar. Yani vasıflı jumbo. 3 senedir kendi kümesimde. 3 senedir bayağı bir verim aldım bu keratadan. Maşallah diyelim. Buna da nazar değmesin. Dişimiz yuvanın içerisinde. İsterseniz şöyle bir bakalım yavaştan.
Yani şu an için yumurta yok ama dişimizin popo kısmı şişmiş. Hafiften bir şişlik var. Yani bunda yakın zamanda bunda da yumurta bekliyorum. Çünkü muhabbet kuşlarımıza gerçekten iyi bakıyoruz. Güzel bakıyoruz. Mama takviyesi falan yapıyoruz. Onları eksik etmiyoruz. Klimadan önceki hallerine bakın. Bir de klimadan sonraki hallerine bakın. Muhabbet kuşlarının gerçekten belli bir fark ediyor yani. Burada da limon takımlarımız var. Limon takımlarda şu an için bir gelişme yok sanırsam. Yine de bakalım. Folluğumuz boş. Şu an için bekliyoruz. Alt tarafta jumbo takımlarımız var. Dişimiz yumurta yaptıydı. Büyük ihtimal yumurtaya yatıyor. Onu da sizlere şöyle gösterelim. Keratanın altında iki tane yumurta var galiba. İki tane yumurtanın üstüne yatıyor. Şöyle bir bakalım izin verirse. Hadi bakalım kızım, bir izin ver. İzin ver bakalım, bir yumurtana bakalım. Evet, iki tane yumurtası var. Dün video çekmiştim. Videodan sonra bir tane daha yaptı. Sanırsam öyle hatırlıyorum. Keratanın iki tane yumurtası var. Arkadaşlar ben böyle hani belki düşünürsünüz muhabbet kuşunu rahatsız ediyor falan diye. Sakın öyle düşünmeyin. Kuşlar gerçekten alışkın oldukları için yani ben elimle de hayvanı kaldırsam bir sıkıntı olmuyor. Sadece video amaçlı bu rahatsızlığı veriyorum ben. Yoksa normal zamanda bir sabah bakın folluğa, bir de akşam baktığınızda yeterli olacaktır. Yani öyle çok sık sık bakarsanız hayvan rahatsız olur. Benim kuşlarım alışkın olduğu için yani benden yana öyle bir sıkıntı yok. Yani yumurtaya yatmama gibi bir derdi yok benim kuşlarımın. Alt tarafta da bir jumbo kabağımız var. O da yumurtaya yatıyor. Erkeğimiz de şöyle pencere ağzında bekliyor. Kerata. Dişisine sahip çıkıyor. Bunlarda bir huy var arkadaşlar. Yemlik. Yemin içine yem koyuyorum. Aşağıda olduğu gibi yemler. Akıllı yemliğe koyuyorum. O da aşağıda gibi dağıtıyor. Yani bu sürekli dağıtarak yiyor. Erkeğimiz yapıyor bu hareketi. Ya çok kızışkın, ondan dolayı yapıyor. Bakın arkadaşlar, bu hayvan yine deli deli yatmaya devam ediyor. Yumurta arka tarafta, kendisi ön tarafta yatıyor. Yani olmadı bunun yumurtasını başka takımların altına kaydırırım. Bunun da iki tane yumurtası var. Yani çok düzensiz yatıyor. Anlatmak istediğim o. Yani böyle yatarsa bu yumurtalar ısınmaz yani. Daha doğrusu 3. yumurtadan sonra yatarlar kuluçkaya muhabbet kuşları. Bunların da iki tane yumurtası var. Bunların bakalım hala yumurta gelmeye devam ediyor. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Alt tarafta da bir haberlerimiz var. Bunların 4 tane veyahut da 5 tane yumurtaları oldu. Maşallah artık hayvanlar yumurtalara diziyorlar yavaş yavaş. Onların da yumurtasını size şöyle bir gösterelim.
Evet arkadaşlar, bu takımlarımızdan daha önceden yumurta aldıydık. 3-5 tane yumurtamız var. 2 tanesi dolu. Diğer 3 tanesi de oluşma sürecindedir belki. Onları bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, bu takımlarımızı fazla rahatsız etmeyelim. Hayvancağız kuluçkasına yatıyor. Evet arkadaşlar, şurada jumbo erkeğimiz var. Maşallah bakın, hayvan ilk tüyünü atıyor. İlk tüyünden sonra bayağı bir güzel olacak. Kerata yakışıklı olacak. Bir de karşıda yeşilli var arkadaşlar. Texas rengini andırıyor ama tam Texas değil bu. Yani Texas olması için sarı tonları ağırlık olması lazım. Yani bu klasik tarzda jumbomuz. Ama arkadaşım bir tanesi bunu ayırttırmıştı. Bu dişiyle şu gri erkek bunu ayırttırmıştı. Yani gelmedi kendisi. Bu saatten sonra da artık satmayı düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Bunları damızlık olarak kümese ayırma durumum var. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Kerataların ilk tüyü atıyor. Hayvanlar kendilerini bayağı bir geliştiriyorlar. Bir de arkadaşlar bugün saat 3-4 gibi Rainbow takım bakmaya gelecek arkadaş var. Arkadaşım bir tanesi Rainbow takım bakacak. Yani şu Rainbow'lardan olmadı bir çift veyahut da iki çift satmayı düşünüyorum. Zaten iki çift Rainbow var burada. Karşıda görmüş olduğunuz gibi. Bakalım onları bir şekilde satacağız. 250 liraya falan satmayı düşünüyorum. Şanlıurfa'da Rainbow biraz ucuz gittiği için bu fiyatlardan veriyorum. Demeyin ki abi gerçekten ucuz veriyorsunuz diye. Şanlıurfa için de elden teslim olacak. Şanlıurfa içinde alacak olanlar varsa yine takımını 250 liradan veririm arkadaşlar. Yani sıkıntı değil. Arkadaşlar bunları da yeni eşe attım. Bakalım biraz tüyden çıkmış hayvanlar. Şu an durumları iyi. Erkekten daha önce yavru almadık. Erkek acemi daha. Dişimizden de beyaz atmıştık galiba. Bu çift kanat dişimizi. Şurada bir beyaz DF'miz vardı. Japones beyaz DF. Bakalım o kerata nereye gitmiş. Büyük ihtimal yuvanın içerisinde. Kafeste göremedim. Bakın ikisi birden yuvaya girmiş kerataların. Yani bunlar yakın zamanda yumurta yapabilir. Dişimize bakın. Kuyruk kısmı biraz düşük olmuş. Kuyruğu düşmüş, yani bel kısmı düşmüş. Belki bir bakarsınız bir hafta 10 gün içinde bunlardan da yumurta gelir. Hiç şaşırmam yani. Bir de arkadaşlar üst taraflarda sarı DF dişimiz var. Erkeğimiz de böyle bir parçalı. Bunların da yumurtalarına bakalım. Yumurtaları var mı yok mu diye.
Yani şu an için bir durum yok. Yumurta belirtisi falan yok. Ama bekliyoruz. Yakın zamanda bunlardan haberler gelebilir. Dişimiz sarı defe. Bakın renk tonlarına bakın. Çok güzel bir rengi var. Parçalı da güzel arkadaşlar. Parçalı erkeğimiz. Bunların yavrusu da şu karşıdakiler zaten. Onları her seferinde gösteriyoruz. Sizlere yine gösterelim. Onların yeri değişti. Bu yavrularımızı 60-35'lik kafese aldım. Onları buraya koyduk. Bir tane daha yuvalık takmış oldum. O yüzden dolayı koydum. Üst tarafta da Japones sarı DF'lerimiz var. Bu hayvanlar ilk tüylerini atıyorlar. O yüzden dolayı biraz tüylerine bakarsanız biraz çirkin duruyorlar. Çirkinleşmişler. Ama ilk tüyünden sonra bu hayvanlar güzel olacak. Onları da bekliyoruz. Üst tarafa da erkekli dişili atmak zorunda kaldık. İki tane erkek var. Bir tane mantal erkeğimiz var. Bir tane rainbow erkeğimiz var. Üç tane de Japones var. Şu sarı olan Serdar Aslan'ın kuşu zaten. Bakalım belki 1-2 gün içerisinde sarı DF'yi Serdar'a verme durumum var. Çünkü erkekle anlaşamadı. Anlaşamadığı için de vermeyi düşünüyorum Serdar'a. Yani sonuçta canlı hayvan. Bakarsınız belki ölüm olur, şey olur. Hani onun vebaline girmek istemem. Arkadaşlar son olarak da muhabbet kuşlarında kullanmış olduğum ürünleri sizlere gösterelim. Arkadaşlar bunların detaylı videosu ileriki zamanlarda gelecek arkadaşlar. Sadece sizlere hani bir ön bilgi olarak şöyle bir göstermek istedim. Bir konesimiz var. Bir tozumuz var arkadaşlar. Supamazatin var, Triflikon var. Powermax T72 elle besleme maması var. Bütün kümeste olması gereken ürünlerden bir tanesi bence Powermax elle besleme mamasıdır. Eklit var, protein tozu. Elektrolit var arkadaşlar. Fertivit ve Omnivit var, vitamin grupları var. Şu da Ronfret marka Gerivit var. Açıktan almıştık. Powermax'ın biotini var. B kompleks var. Altındaki probiyotik. Probiolife OB probiyotik. Yanındaki de probiyotika Powermax'ın probiyotiği. Bir de arkadaşlar benim kümeste vazgeçemediğim ilaç var arkadaşlar. Vazgeçmek istemediğim ilaç. Şu iki ilaç arkadaşlar. Bunları ben kür olarak kullanıyorum. Metsolemi Fort ve özel karışım. Bunların fiyatları 500 TL civarları. Şu iki ilaç 500 TL. Kalsilux var. Kalsiyum eksikliği için aldık onu da. Versellaga'nın. Versellaga'nın yine B püresi var. Bira mayası. Yanındaki de Animal Oil var. Liyofilizasyon hayvansal yağ diye geçiyor. Powermax'ın o da yine. Ona da mamaya katıp veriyoruz. Dakostatin var. Kursak mantarı için. Diğer mantarlar için de kullanılabiliyor. Alt tarafta da Vormix var. Vormix de iç parazit, iç kurtlarda etkili. Bir de arkadaşlar yeni almış olduğumuz karışım var. Bunu demiştim az önce size.
Bunu kırmızı darıyla beraber veriyoruz. Bu karışımı kızıl kırmızı darıyla beraber veriyorum. Yani 1 kilo kızıl darının içerisine 2 kapak yağ koyuyoruz. Yağ dediğimizde kanatlı oil'in yağı var arkadaşlar. 2 kapak ondan veriyorum. Yeni siparişlerimiz vardı. Onları size söylemiştik zaten. 3 kutu daha yağ siparişimiz var. Onlar da 2-3 gün içerisinde gelir. Onların da videosunu çekeriz. Arkadaşlar bu ürünü yeni aldım. İçerisinde bayağı bir protein var, vitamin var. Yani bayağı bir destekleyici ürün. Yani tam olarak içinde ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü adam bana söylemedi. Yani böyle bir karışım yapıyorum dedi. Memnun kalırsınız dedi. Kullandığınızda bir haftadan sonra muhabbet kuşlarındaki değişimi görürsünüz dedi. Bakalım arkadaşlar, şu an 5-6 gün oldu. İlacı verdik. Muhabbet kuşlarımızdaki sonuçlara bakacağız. Verime bakacağız arkadaşlar. O yüzden dolayı bu ilaç iyi veya da kötü diyemem. Şu an için ben kullanıyorum bu ilacı. Evet arkadaşlar, ileriki videolarımızda bunların tam detaylı kullanımını sizlere söyleyeceğim. Şimdilik videoyu fazla uzatmadan videomuzu burada sonlandıralım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.